Ne demiştik? Sağımız altın, solumuz dolar. Başucumuzda lot lot hisselerimiz olsun. Hisselerimizden her gün sadece bir tanesi tavan olsun. Amin deyip yayına başlıyoruz. Evet. Evet değerli arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Bugün sıfır üç on iki bin yirmi beş bir cuma günü daha Akif Hoca ile beraber yayında karşınızdayız. Kara Cuma dersek ki Kara Cuma cümlesi aslında çok sık kullanılan bir cümledir. Çok defa cumaları çok karaydı zamanında. Bugün bir Kara Cuma daha yaşadık dersek eğer çok da yanılmayız. Bugün beni değerli arkadaşlar en büyük şaşırtan olay şuydu. Benim daha önceden kendi adıma kullandığım enflasyon öyle ya da böyle düşer, ya pratikte düşer, ya pratikte düşer ya da kalemle düşer cümlesi enteresandır. İki aydır özellikle TÜİK üzerinde ne olduğu ise TÜİK İTO'dan daha yüksek neredeyse enflasyon verileri açıklıyor oldu. Yani daha öncekinden zıt bir hareket sergiliyor. İşin açıkçası ortada bir dürüstlük var dersem bana göre çok da yanal, yalan olmaz. Bu sebeple <clears throat> bugün açıklanan verilerin özellikle bankalarda, bankalarda düşüşün, e, sona ermesi ki bir örnek işte Akbank'ın kırk sekiz kırk yedi liradan dönmesi, oradan yetmiş liraya gitmesi vesairesi değerli arkadaşlar. Özellikle endeksi taşıyıcı unsur olmuştu şimdiye kadar. Bankalarda da hep dediğimiz özellikle bankalardaki yükselişe vesile olan yabancılar olduğu için ve yabancıların da bankalarda pozisyon almasını demiştim. Hep iki sebebi var. Bir, banka hisseden likit olması. Yani hisseyi alıp satabiliyorsun. Ayı olduğun zaman karşında bir boğa, boğa olduğun zaman karşında bir ayı görebildiğin için bu piyasalar, bankalar özellikle mali endeks BIST'i şekillendirirken, lendirirken bizim ana göstergemiz oluyor. Demiştim ki BIST'in endeksine bak, bakmaktansa bir banka endeksine bakarsanız korelasyonu zaten farkına varırsınız. Korelasyonu görürsünüz. Şimdi TÜİK'in çok dürüst davranması ve enflasyonun gerçekten reelde üç nokta yirmi üç gibi bir TÜFE'nin açıklanmış olması BIST üzerinde bir baskı oluşturdu mu? Oluşturdu. Buradaki baskı aslında baskıyı şöyle şekillendirmek ya da açıklamak çok daha doğru olur diye düşünüyorum. kırk sekiz liradan yetmiş liraya giden bir Akbank ama birçok hissemiz diplerde halen sürünüyor. Ya da ya da özellikle bundan birkaç yayın önce demiştim ki hatırlarsınız. Demiştim G O'lara ve bankalara biraz dikkat etmek lazım. Yani bankaların yukarıda bir marj aralığı kalmadı artık. Yani bankaların, bankaların defter değeri F K'ları altılara çıktı değerli arkadaşlar. bir ve iki idi bu. Şimdi o yüzden bankalar pahalı mıdır? Bankalar pahalı değil ama bankalardaki yukarıdaki marj azaldı. Şimdi biz bu piyasalarda neyle ekmek yiyoruz demiştim. Devamlı yükselen piyasalarda ekmek yiyebilirsiniz. Fakat paranın kıt olduğu, gücünün az olduğu piyasalarda Trend yapmak, ya trendi takip etmek zorundasınız ya da bir trend oluşturmak zorundasınız. Yabancılar şu an için özellikle iki ya da üç gündür ki benim de grupta bankaların ağırlığını azaltın dediğim üç gün oldu galiba. üç gündür biz de kendi adımıza bankalarda satıcıyız. Bankaların geldiği noktada bir tık daha altta, bankalarda bir tık daha pay var. Bankalarda bir tık daha pay var. O yüzden bankalar satışı yedi ve bankaların satışı durduğu anda ki iki tane bankada yabancı pozisyonu halen çok ağır. O yüzden endeksin oradan bir şekilde dönecek. O yüzden demiştim ki endeksin bir önceki videoda ya da ya ya da yayında geçen cuma on bin sekiz yüz elli civarında, şu anda da on bin sekiz yüz kırk beş civarında ana desteği var. Yani bir eğer siz bir trend takibi yapıyorsanız on bin sekiz yüz elli endekste, endekste normal bir düzeltme seviyesi idi. Şimdi bunu biz neyle yakaladık? Bunu özellikle yukarı çıkan ve tekrardan satış yiyen bankalarla yakaladık. Buna da vesile ya da bir bahane enflasyon verisinin yüksek gelmesi oldu. Bana göre endeksteki satış bir daha on bin yedi yüz on bir gibi rakamımız var. Oraya kadar endeksi pazartesi ya da salı günü iğne atarlar ve oradan çevirirlerse o da bizim kendi Fibo'da altı yüz on sekiz dediğimiz altın orana tekabül eder ki endeks oradan döner. Yani endeksteki satışın buralarda artık dip olacağını ekstrem herhangi bir şey olmazsa düşünüyorum. Ama ve lakin hafta sonu Amerika'dan ya da yurt içinden farklı olumlu bir veri gelir ise endeksin bugün kapandığı nokta bana göre artık endeksin dibidir. Buradan yukarıya bir dönüş yaşarız. Hele olumlu bir şey gelirse on bir bin üzerine direkt atar, on bir bin iki yüz elli gibi rakamlara gideriz. Olumlu bir şey gelmezse Akif Hoca'nın da söylediği gibi faiz indirim döngüsü bitti mi? Hayır, bitmedi değerli arkadaşlar. Sadece faizin özellikle üst bant dediğimiz otuz değerli arkadaşlar işte otuz altı otuz yedilerden otuz dokuzlara doğru bir enflasyon hareketinin yaşadığı faiz hareketinin otuz dokuz, otuz yedi, otuz sekizlerde biteceği, enflasyonun da otuz beş otuz dörtlerde stopajı da düştüğünüz zaman işte otuz üç otuz ikilere ineceği düşünülüyor. Baktığınız zaman faiz indirim için marj var mı? Halen marj var. Ama ve lakin, ama ve lakin enflasyonun, ama ve lakin enflasyonun hep anlattığım gibi kalemle ya da pratikte ya da gerçekte bir şekilde enflasyonun düşmesiyle beraber bankalardaki, bankalardaki e, artışın ana temeli üç yüz, üç yüz elli, dört yüz ki hatta beş yüz puana kadar çıkan bir şeyde bir faiz indirim döngüsü bekleniyordu. Şu anda bunlar kırıldı. Bizim konuştuğumuz yirmi dördündeki P P K'da iki yüz iki yüz elli baz puan konuşuluyor idi.
Şimdi soru şu. Merkez Bankası iki yüz iki yüz elli baz puan faiz indirimini gerçekleştirir. Sıkı para politikasını başka şekilde tutturacak olursa biz yola devam ederiz. Ha, para politikasını sıkı tutmaya çalışır, sıkar ve aynı zamanda da değerli arkadaşlar faizi de iki yüz elli baz puan indirirse biz yine tekrar yukarı doğru uçar gideriz. Fakat faizi indirmez ya da sadece gösterge olsun diye elli baz puan, yüz baz puan faiz indirecek olursa Kasım'da P P K olmadığı için ana sıkıntımız aralığa kalıyoruz. Şimdi Kasım'daki Ekim ve Kasım'daki enflasyonun da özellikle gıdada seracılık ya da seracılık başlayacağı ve ürünlere zam geleceği için enflasyonun da üçün altına düşmeyeceği farz edildiği için Aralık'taki P P K'da da değerli arkadaşlar max'ta iki yüz iki yüz elli baz puanlı bir faiz indirmiş. İşte bu da bizi nereye getiriyor? Yıl sonundaki faizin otuz sekiz otuz dokuz bandına getiriyor. Bankaların satış yemesinin temel sebebi de işte bu kadar basit. Budur arkadaşlar. Bu yüzden <clears throat> faiz indirim döngüsüne devam. Faiz indirecekler. Sıkı para politikasını sadece faiz politikasıyla belirlemek çok doğru değil. Zaten Merkez Bankası'nın elinde çok farklı enstrümanlar var. Bir şekilde bir şekilde bunu faizi kırkın altına düşürecekler. Bizim beklentimizin iki ya da üç, üç, iki, iki yüz ya da üç yüz baz puan üzerinde şeyde yıl sonunda faizi kapatırsak artık çok şaşıracak mıyız? Hayır, şaşırmayacağız. Peki ben ne demiştim? Biz zaten değerli arkadaşlar döngü devam edecek. Biz iki bin yirmi altıyı satın alıyoruz demiştim. Şu anda bankalardaki takasların yekün şekilde bozulmamasının temel sebebi de bu. Yani Yapı Kredi'de, İş Bankası'nda, Akbank hariç Garanti'de yekün miktarda yabancı satışları, yabancı bu şeyleri, e, takasları halen mevcut. Yani sattık çıktık demediler. Pazartesi ve salı, pazartesi ve salı agresif satışlar gelir bilmediğimiz bir şeyden dolayı ya da hakikaten enflasyonda ya da e, enflasyonda yükselişin devam edeceği, faiz indiriminin de artık sonlandığı beklentisi eğer oluşacak olursa agresif satışlar geldiğinde o zaman şunu söyleyebilirim. Endeksi biz on bin iki yüz ellide dip noktası bana göre on bin iki yüz ellide karşılarız. on bin iki yüz ellinin altında bir endekste görmeyiz. Önemli olan soru şu. Evet, borsa düşecek ama ve lakin enflasyonun yükselmesi ya da enflasyon yüksek gelmesiyle beraber piyasalarda bundan nemalanan değerli arkadaşlar şirketler de var. O zaman biz aktif bir portföy yönetimi yapıyorsak, trade yapıyorsak o zaman pozisyonlarımızı ne yapacağız? Değiştireceğiz. Ben benim bugün arkadaşlarımla paylaştığım şey de buydu. Biz de üç gündür bankalardaki pozisyonlarımızı azaltıyoruz. Ama bankalarda enflasyonun yüksek geleceğine dair dedikodundan sonra belli sektörlerdeki bugün artı yazan hisselere baktığınız zaman o hisselerdeki sektörlerde de yükselişi devam edecek. Yani enflasyondan nemalanan sektörler de var.
İşin açıkçası pozisyonu değiştirip BIST otuz Akif Hoca'nın dediği gibi özellikle mali endeksi biraz azaltıp arkadaşlar o arkadaşlarda ya da o piyasalarda, o pazarlarda işlem yapan şirketlerde pozisyon almak bize yine para kazandıracak. Bugün kazanmamızın temel sebebi aslında zamanında pozisyon değiştirmek var idi. Bundan dolayı evet yavaşlayacağız. Belki ki belkisi de yok. Bana göre yavaşlayacağız. Yıl sonunda belki iki yüz elli, bu ayda gösterge olsun diye elli yüz yaparlarsa üç yüz elli, üç yüz elli baz puan, o da getirir sana faizi otuz sekiz, otuz sekiz buçuk. Yani kırkları kırdıktan sonra psikolojik dediğimiz kavram bir rakam kırıldığında ana hedef artık değerli arkadaşlar otuz sekizlik bir ana hedefi artık otuz olur ki gelecek sene yirmi altı civarında max'ta üst kademede yirmi dokuzluk bir enflasyon beklentisi var. O da bizi borsada yeni zirvelere taşır. O yüzden iki bin yirmi beş yılı için plan yapmak bana göre, bir daha söylüyorum, yanlış. Biz anada iki bin yirmi altı yılına portföylerimizi hazırlarsak gerçek parayı biz ancak ve ancak değerli arkadaşlar iki bin yirmi altıda kazanırız. O yüzden kaybettiğimiz bir şeyler var ama bittik mi? Hayır. Yola devam diyorum. Konuşmamı burada sonlandırıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Evet Akif Hocam.
Teşekkür ederiz.